Hile yapmadan da kazanabilirsin.
Herkese merhaba. Arka bahçemizdeki ilk yumurta oyununa hoş geldiniz. İlk takım Eddie ve Mia.
Evet.
İkinci takım Tessa ve Koby. Pekala, kuralları biliyorsunuz. Takım üyeleri yumurtaları birbirine gönderecek ve yumurtayı kırmadan bitiş çizgisinden geçiren ilk takım oyunu kazanacak.
Başlayalım Sofie. Bu yumurta yuvarlanmak istiyor.
Yerlerinize. Hazır. Başla.
Hadi Tessa.
Hadi Eddie.
Yaşasın.
Evet.
Evet.
Yaşasın.
Eddie liderliği elinden bırakmıyor. Ama Koby ve Tessa da hemen arkasından geliyorlar.
Hadi at, at, at.
Hadi Eddie.
Tessa burun farkıyla önde. Bu çok ama çok heyecanlı.
Hadi Tessa.
Hadi Eddie.
Yapabilirsin.
Ve böylece berabere kaldılar.
Berabere mi? Aa, olamaz. Kazananı olmayan yarışın nesi güzel. Yeniden yarışalım ama yarış arabalarıyla.
Yarış arabaları. Evet, büyük arabalarla yarışabiliriz.
Ben varım.
Gidelim. Evet.
Yarış için sabırsızlanıyorum.
Hadi çal Ziggy.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hey arkadaşlar, bekleyin.
Hepiniz geleneksel kraliyet yarışına hoş geldiniz.
Hızlanın, rüzgar gibi esip gidin.
Baba.
Affedersin oğlum. Al, devam et.
Yarış burada başlayacak ve orada Kraliyet Sarayı'nda son bulacak.
Zafer kutlaması da kral tarafından sarayda yapılacaktır. Kibar tezahüratlara izin verilecektir. Şunun gibi. La la la.
Başlangıç bayrağı sallanıyor. Huhu!
Baba, yarışı benim başlatabileceğimi söylemiştin.
Devam et Eddie. Bırak tozunda kaybolsunlar. Devam et Eddie. Devam et Eddie.
Bu çocuk doğuştan lider.
Öyle diyorsan... Bir saniye. Kim konuşuyor?
Gözlerini yoldan ayırma ufaklık. Bu yarışı kazanmak istiyorsun değil mi?
Tabii ki öyle.
Ve kazanmak için her şeyi yaparsın değil mi?
Her şeyi.
Emin misin evlat?
Yüzde bin beş yüz.
Pekala, bana bırak. Beni bir yol göstericin olarak düşün. Çabuk şuradaki kestirmeden gir.
Aa, tamam. Um.
No.
Aa! Aa, olamaz. Çamura saplandım.
<laughs>
Eddie virajı profesyonelce aldı. Kimse ona yetişemez. Hmm. Aa.
Of, olamaz.
Aa. Aa. Aa.
Aa.
Hmm. Evet, kazanacağım. Gerçekten benim yol göstericim oldun. Ne yapıyorsun?
Kazanmana yardım ediyorum şampiyon. Kimse buz kabuklarının üzerinde araba kullanamaz.
Ama bu hiç adil değil.
Evet değil. Ama şu an sen onların çok önündesin.
Sanırım öyleyim.
Diğer bütün yarışçıları engelledim.
Hepsini mi?
Evet.
Ama bu gerçekten adil değil.
Adil olmak kimin umurunda? Sen kazanacaksın.
Ama bu...
Ve kazanmak harika, değil mi?
Evet, kazanmayı çok severim.
Harika. Harikadan da harika.
Ama arkadaşlarıma ne olacak?
Hey, kazanmak için her şeyi yaparım dedim, değil mi?
Kazanmak harikadır. Ama hile yapmak çok kötüdür.
Oo, ne yapıyorsun?
Doğru olanı tabii.
Oo, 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 oo.
Hey Sofie, dikkat et. Muz kabukları.
Teşekkür ederim Eddie.
Hey bekle. Kazanacakmış gibi görünüyorsun. İstersen yol göstericin olabilirim. Aa! Oh. Ah.
Sana yardım edeyim Koby. İşte Mia, hallettim.
Teşekkür ederim.
Devam et Tessa.
Teşekkür ederim.
Ben kral sizlere geleneksel kraliyet yarışının kazananını anons ediyorum Sofie.
Yaşasın!
Evet, yaşasın.
Aferin Sofie!
Tebrik ederim Sofie.
Harikasın. Aa, teşekkür ederim. Ama Eddie'nin yardımı olmasa yarışı kazanamazdım.
Bana da yardım etti.
Bana da.
Yani hepimize yardım etmiş. Hepimize yardım ettiğine göre bence asıl kazanan Eddie. Al bakalım Eddie. Yaşasın!
Yaşasın, Eddie kazandı.
Eddie kazandı!
Seni tebrik ederim Eddie.
Eddie kazandı!
Tebrikler.
Sıra Mia'da.
Mia Mia, tiyatro tiyatro.
Masal tiyatrosu. İşte geldim. Bu masal kaplumbağa ve tavşanın hikayesi. Büyük bir tavşan düşünün ama biraz farklı bir tavşan.
Kaplumbağa rolünü gerçekten çok çok yavaş olan zebra oynayacak. Çünkü kaplumbağamız yok.
Neyse, bir gün çok yavaş olan zebra ve saçlı tavşan yarış yapmışlar. Tavşan kazanacağına emin olduğu için kum havuzunda oynamaya koyulmuş. Ama zebra yavaş da olsa ilerlemeye devam etmiş ve...
Tavşancık, kum havuzunda oynamanın seni yavaşlatacağını biliyor olmalısın.
Hayır, senin onu geçmen gerekiyor. Ona yardım etmemelisin.
Teşekkürler çok yavaş zebra.
Ha.
Oing. Oing.
Ama sonra tavşancık salıncakları görmüş. Yavaş zebranın çok önündeymiş ve durup oyun oynamaya karar vermiş. Ve yavaşça ilerleyen yavaş zebra...
İtmemi ister misin?
Teşekkür ederim.
Olmaz!
Biliyor musun tavşancık, birlikte çok eğleniyoruz. Bitiş çizgisini de aynı anda geçmeye ne dersin?
İyi fikir.
Olmaz! Böyle bir son olmamalıydı. Kazananın yavaş zebra olması gerekiyordu.
Aa!
Evet, Bakın beraberlik.
Ih!
Yaşasın.
Ve sonra zebra ile tavşan birer iyi arkadaş olmuşlar. Ve bu kesinlikle tavşan ve kaplumbağanın hikayesi değil.
O hikayeyi bir ara bize de anlatmalısın.
Ha, hikaye bitti.
Vay vay vay.
Boing boing boing.